Dediler. Biz de ziyaretine gittik. Şu an Cebaliye'deyiz. Yanımda da Hacı Alemiya Nine var. Yaşı 110'un üstünde, kendisi de yaşını bilmiyor. Ailesi de aslında tam olarak bilmiyor. Çevredekiler de bilmiyor. Osmanlı döneminde dünyaya gelmiş ve düşünün ki Osmanlı dönemini, İngiliz mandası yönetimindeki Filistin'i, İsrail işgallerini ve birçok döneme tanıklık etmiş. Yaşayan bir tarih aslında. Bizim Türkiye'den geldiğimizi öğrenince çok mutlu oldu. Çok sevindi ve acaba o dönemleri hatırlıyor mu bilmiyoruz ama onu soracağız kendisine. Ehlen ve sehlen. Osmanlı'nın son dönemine tanıklık eden Alemiye Nine Türkiye'nin ismini duyunca çok mutlu oluyor. Alemiye Nine'nin babası Osmanlı ordusuna uzun yıllar hizmet etmiş. Osmanlı yönetimi, İngiliz mandası, Mısır yönetimi, İsrail işgali ve şimdi Hamas yönetimine şahit olan Alemiye Nine Osmanlı'yı hep özlemle hatırlıyor. Pembe mor bayramlık kıyafetleri ve kulağında babasının hediye ettiği altın küpeleriyle bizi büyük bir sevinçle karşılayan Alemiye Nine'nin 9 çocuğu ve yüzlerce torunu bulunuyor. Bizi öpücüklere boğan dünyanın en yaşlı kadınlarından biri olan Alemiye Nine'den ayrılmak zor geliyor doğrusu. Ve ne yazık ki biz ziyaret ettikten 4 gün sonra Hakk'ın rahmetine kavuşuyor Alemiye Nine. Bu Osmanlı aşığı Filistinli Nine'nin son ziyaretçileri de o çok sevdiği topraklardan, Türkiye'den oluyor.